Arkadaşlar sorumu soruyorum. İlk cevap veren kazanır. Evet. Sorum geliyor. Şimdi bir ağaçta 5 tane kuş var. Ateş ettim ve bir tanesini vurdum. Ağaçta kaç tane kuş kaldı?
Dört, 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 dört.
Dur. Kim parmak kaldırdı önce?
Ben.
İlk parmağı Aybüke Kalben kaldırmış.
Yok. Yok.
Pardon, Ahmet kaldırmış. Ahmet, bir saniye.
Yok. İki tane ben kaldırdım.
Bir saniye. Ahmet söyle, cevap kaç?
5'ten 1 çıkarsa 4 kalır.
Bilemedin Ahmet.
Ne?
Bilemedin Ahmet. Tekrardan soruyorum şimdi. Oturun. Bir ağaçta 4-5 tane kuş var. Ateş ettim, bir tanesini vurdum. Ağaçta kaç tane kuş kaldı?
İşte 4.
Evet. Var, parmaklar ne oldu, indi? Ben ben diyordun. Evet. Muhammed sende sıra.
Sonra 3.
Söyle. Bilemedim Muhammed. Oturun tekrardan.
Ne diyeyim, 1 mi diyeyim?
Oturun. Arkadaşlar soruya devam ediyorum. Bir ağaçta 5 tane kuş var. Ateş ettim. Bir tanesini vurdum. Ağaçta kaç tane kaldı? Ahmet 4 dedi, bilememişti. Muhammed 3 dedi, bilemedi. Şimdi Kalben'e soruyoruz son kez.
1.
Kalben bir tane kaldı dedin. Evet, sen de bilemedin.
Kaç?
Bilemediniz arkadaşlar.
Ben buldum.
Şimdi bir ağaç düşünün. Ağaçta 5 tane kuş var. Ben ateş ettim. Güm diye ses çıktı. Bir tanesini vurdum. Diğerleri de sesten hepsi kaçtı.
Ben buldum. Ben buldum.
O zaman ağaçta kaç tane kalır?
Ben buldum. Ya ben buldum. 0.
Kaç taneymiş?
0. 0.
Aferin, 0. Şimdi ikinci soruma geliyorum. Arkadaşlar bir fili buzdolabına kaç şekilde koyarsınız? Evet. Kalben seni dinliyoruz.
0.
0, bilemedin. Muhammed sen söyle.
İlk önce dolabı açarız.
1.
Sonra içindeki eşyayı çıkartırız.
Eşyalar mı?
Eşyaları diyor. Evet.
Bilemedin.
Yani yemekleri çıkartırız.
Şimdi Ahmet sende sıra. Bir fili buzdolabına kaç şekilde koyarız?
İlk önce buzdolabının kapağını açarım.
1.
Sonra fili neydi? 3 hamle.
3 hamlede tamam. 1. Kapağı açtık. 2. Fili koyduk. 3. Kapağı örttük.
Kapağı kapadım.
Aferin. Peki bir zürafayı kaç şekilde koyarız? Evet. Muhammed söyle.
İlk önce dolabı açarız. Sonra fili çıkartırız.
Aa, aferin.
Sonra içine koyarız ve kapağı kapatırız.
4 şekilde, aferin sana, bildin. Peki ormanda yangın olmuş, bir tane hayvan ölmemiş. Hangisi ölmemiş?
Zürafa.
Zürafa. Neden?
Çünkü buzdolabında kaldı ya.
<laughs> Aferin. Güle güle.